Mert Yazıcıoğlu ile dört yıllık ilişkisini bitiren Afra Saraçoğlu, her fırsatta aşk iddiasını yalanladığı partneri Mert Ramazan Demir ile öpüşürken görüntülendi. Görüntülerin ardından Yazıcıoğlu'nu arkadaşıyla aldattığı iddiasıyla tepki çeken Saraçoğlu, kendisine hakaret içerikli yorumlar yapanlar için yasal yollara başvurma kararı aldı. dört yıl aşk yaşayan Mert Yazıcıoğlu ile Afra Saraçoğlu çifti, Mert Ramazan Demir'le yakın arkadaştı ve birlikte çektirdikleri fotoğraflar vardı. Yazıcıoğlu ile ilişkisini bitiren Saraçoğlu, Yalı Çapkını dizisindeki rol arkadaşı Mert Ramazan Demir'le haklarında çıkan aşk iddiasını her fırsatta yalanladı ancak ikili geçtiğimiz gün denizde öpüşürken görüntülendi. Görüntülerin ardından Saraçoğlu'nun Yazıcıoğlu'nu yakın arkadaşları Demir'le aldattığı ileri sürüldü. Mert Ramazan Demir'le öpüşürken görüntülendikten sonra hakarete maruz kalan Afra Saraçoğlu, yasal yollara başvuracak. Sosyal medyanın gündemine oturan ve görüntülerin ardından adeta linç edilen Afra Saraçoğlu, yapılan yorumların ardından harekete geçti. Oyuncunun menajerlik şirketinin hesabından yapılan açıklamada Afra Saraçoğlu hakkında internet ve sosyal medya üzerinden hakaret içeren paylaşım yapan, kişilik haklarına saldırıda bulunan kişilerle alakalı savcılığa suç duyurusunda bulunulacak olup, haklarında yasal işlem başlatılacaktır. Bir kimseye onur, şeref ve saygınlığını rencide edebilecek nitelikte somut bir fiil veya olgu isnat eden veya sövmek suretiyle bir kimsenin onur, şeref ve saygınlığına saldıran kişi, üç aydan iki yıla kadar hapis veya adli para cezası ile cezalandırılır. Konunun takipçisi olduğumuzu tüm kamuoyuna saygıyla duyururuz ifadelerine yer verildi.